Kankam ne yaptın ya? Bayağıdır görüşemiyoruz. Oo beyefendi iyi vallahi ya. Harbi bayağıdır görüşemiyoruz. Ne yapıyorsun? Nerelerdesin? Anlat hele. Hala aynı yerdeyim ya. Bu bizim Pimapenci vardı ya. Orada genel müdür oldum. Yakışır kardeşime. Alo. Aleykümselam. İyiyim antenim, sen nasılsın ya? Ya kardeşim sıkıntı yok. Siz malları indirin. İrsaliyeleri Mehmet Usta'ya verin, o halleder. Tamam kardeşim. Hadi görüşürüz. Kankam kusura bakma ya. İş hali anlarsın. Sıkıntı yok kankam. Bilirim tabii, bilmez miyim? Bu Pimapenci'de en son genel müdür oldum dedin. Nasıl oldu anlat hele. Kanka bizim patronun yani kayınpederin kızı bir ara bana vuruldu. Ben de ona boş değildim zaten. Biz bir ara evlendik işte. Oradan da genel müdür olduk. Allah Allah, ne zaman evlendiniz? Benim niye haberim yok? Kankam bayağı oldu ya. O yüzden kimseye de haber veremedik biliyor musun? Alo. Ne haber lan zırtapozun kızı? Lan hımbılın torunu. Yok be oğlum, işte değilim. Kafedeyim, çay içiyorum. Gel istersen. Hadi görüşürüz. <laughs> Kanka bilerek mi yapıyorsun? Neyi canım? Ulan lavuk, oturduk şuraya 2 dakika muhabbet edelim diye. Zırt pırt telefonu çalıyor. Açıp muhabbeti bölüyorsun. Buğra Bey, bu iş böyle olmaz. Nasıl olmaz? Abi baksana şurada sabahtan beri yarım A4'ü okuyamadık ya. Ya haklısın, evet doğru söylüyorsun. Aslında umurumda da değil de. Neyse dur çözeriz ya bir şekil. Bir saniye. Alo. Efendim. Yapacağınız iş...